Arkadaşlar bugün alışveriş videosu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi bizim burada brownie kekimiz var. İlk göstereyim. Brownie kekten sonra bir tane eti puf var. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonra bir tane Çokomel diye bir tane şöyle çikolatamız var. Benim ismim de Yağmur ya arkadaşlar. Y çıkmış. Şans havalı. Ee, bir tane meyve suyumuz var. Böyle. Bir tane de sakızımız var arkadaşlar. Bu sakızı tabii ben dayanamayıp yedim. Neyse, ilk arkadaşlar en son sakızı bırakmak istiyorum. O zaman ilk brownie'den başlayalım. Tadına bir kere bakıp bırakacağım. Çünkü sonra belki yerim. <coughs> Heh, açtım. Brownie kekimiz bakalım nasılmış. Şöyle açtım gördüğünüz gibi. Böyle açtım. Arkadaşlar bu arada annem, babam ve abim gelirse çok özür dilerim. Ama kekin içi boş, içine düşmüş ya. Öf. Çık hadi çık. İşimiz var. Şöyle ben çıkarttım. İçine ellerimle koydum. Çünkü arkadaşlar genelde böyle oluyor ya. Ama arkadaşlar zaten bunu her bu kağıda çıkarmak zorundaydım. Bir tane ısırıp bırakacağım. Hadi buna on üzerinden beş verdim arkadaşlar. Bunu kenara koyuyorum. Şimdi arkadaşlar eti puf. Hatta arkadaşlar ben brownie kekimi yiyip geleyim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle koyayım şuraya. Ve arkadaşlar şimdi hangisini tatsam diye. Ben buna takmak istemiyorum ama bir arkadaşlar on like gelirse arkadaşlar söz bunu yiyeceğim. Hiç sevmiyorum. Bak yemin ederim en nefret ettiğim şey bu ama en azından tadı biraz güzel de olsa bunu yemek istemiyorum. Şuraya koyayım ben. Sıradaki ise eti puf. Eti puftan bir ısırık alıyorum.
Şöyle arkadaşlar ben iki dakikalığını açayım şuradan. Şöyle. Açıyoruz. Allah. Yıktık. Şöyle. Şurayı sonra çöpünü atacağım tabi. Şuraya koydum. Genelde arkadaşlar ben hep bunun tozunu atıp yaparım da. Bir dakika bir tane ısırık alayım. Bak buna da on üzerinden veriyorum. Diğerine Harvard geldi beş vermiştim. Ya bu da yediye hak eder ya. Güzel. Arkadaşlar müthiş muhteşem. İki meyvemiz kaldı. Şunu da yiyeyim. Arkadaşlar sıra meyve suyu da. Ben şöyle aşağı ineyim. Bakalım neyliymiş. Şeftaliliymiş, yerim, içerim işte. Çünkü böyle kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bunu hatırladım. Bakıyorum. Ben bir şey anlamadım, bir dakika ya. Ya yok anlamıyorum bunun tadını. Bir daha açacağım ya. Buna tadı yok galiba arkadaşlar. Bir dakika ben bunu bir de anneme içirip geleyim. Evet arkadaşlar içirip geldim. Dedi ki tadı var bence dedi. Ben de dedim madem öyle burun fıs fısı sıkayım dedim. Burnum biraz kapalıydı galiba. Şimdi bir de bakayım. Bakın arkadaşlar bu sefer tadı geldi.
Ben arkadaşlar on üzerinden arkadaşlar üç vereceğim. Çünkü arkadaşlar ben genelde şeftali severim, yerim de. İçeceğini çok sevmiyorum ben. Kayısını da sevmiyorum ama kayısı yemekten ölüyorum. Neyse. Ama o yüzden üç vereyim. Tadı güzel ama üç vereceğim. Hemen bunu da koyayım. Son tek sakızımız kaldı. Ve bir tane vardı, onu da on like gelirse yiyeceğim. Ben bir tane açıyorum şu sakızlardan. Şöyle ters göstermişim. Bakın arkadaşlar bu. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle şekli var. Bakayım, yiyeceğim. Yiyorum arkadaşlar. Bir dakika. İşte ben bunu ben bunu arkadaşlar çıkartayım. Çünkü çıkartmak zorundaydım. Yani ağzımda oluyor. O yüzden yani konuşamıyorum. Yani ben buna on üzerinden on veririm arkadaşlar. Efso efso. En güzeli bu bence. Sonra dediğim gibi şey Etopuf. Yani arkadaşlar güzel yani. Şunları da şöyle kapatayım. Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.